Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Günün öne çıkan skandal haberlerine hoş geldiniz. İsrail-İran savaşından tutun da M H P'yi tehdit eden e, tabii ki suikastçilere kadar. Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Daha neler neler var. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, bizi takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Teşekkür mahiyetinde en az bir yorumunuzu almak istiyorum arkadaşlar. Yani videomuzu yorumsuz bırakmayın. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Haberler gelsin.
Meclis çatısı altında bin dokuz yüz yirmi altı yılında Atatürk'ün talimatıyla toplanan parlamento, o dönemde Talat Paşa'ya, ki milli kahramandır, milli şehit ünvanı verdi kendisi ve arkadaşlarıyla beraber. Yıl bin dokuz yüz yirmi altı. Ve parlamentonun şehit ünvanını verdiği Türkiye Cumhuriyeti tarihi için son derece önemli bir şahsiyet olan Talat Paşa ile ilgili aynı parlamentonun çatısı altında bir milletvekili tarafından katil ifadesi kullanıldı ve onun anıtını açan Sayın Mansur Yavaş'la ilgili çok sert eleştiriler ortaya kondu. Manisa milletvekilimiz Sayın Sunat mikrofona geldi ve çok yerinde olarak, çok haklı olarak, çok da gerekli olarak yapılan bu konuşmayı eleştirdi. Meclisi yöneten meclis başkan vekili bizim milletvekilimizin mikrofonunu kapatarak konuşmasını durdurdu. Ve bunun üzerine başkanlık divanında görev yapan Denizli milletvekilimiz Sayın Yasin Öztürk çok haklı ve yerinde olarak kendisine tepki gösterdi. Ve bu tepkiyi gösterdiği esnada da yine meclis başkan vekilliği görevini deruhte eden Sayın Başkan çık diyerek kendisini oradan dışarıya kovdu. Meclis tarihinde hiç yaşanmaması gereken kapkara bir tabloydu.
Efendim, İsrail-İran savaşı Türkiye'ye yansır mı? İran'dan sonra sıra Türkiye'de mi? Savaş başladığı ilk günlerde bu tartışma Türkiye'nin gündemindeydi. Herkes bunu konuşuyordu. Savaş gelir mi gelmez mi? Bir kesim biz NATO'ya üyeyiz, bize saldıramaz. Diğer bir kesim İncirlik üstümüz var, bilmem şu üstümüz var, bu üstümüz var. Buralara Amerika uçakları geliyor gidiyor falan, bize saldıramaz. E sonuç? İsrailli bir gazeteci dün çıktı, dedi ki efendim yarı finali e, Suriye ile yaptık. Penaltılara İran'la kaldık. Finalde de Türkiye var.
היום בבוקר בדיחה שברבע גמר היינו בתיקו עם חמאס, ניצחנו בפנדלים. עלינו לחצי גמר, ניצחנו את איראן, הבסנו את איראן, ובגמר יש לנו את טורקיה.
יותר מדי כדורגל בתוכנית אחת, אני לא מבינה בזה.
Finalde Türkiye ile oynuyoruz. Açık açık so İran'dan sonra sıra Türkiye'de diyor. Ve dalga geçiyor, gülüyor.
Dalga geçiyor, gülüyor. Siz hala da acaba olur mu? Acaba olmaz mı? Yok ya, cesaret edemez. Biz Türk'üz oğlum. Ha, biz tükürsek var ya İsrail'i boğarız falan filan kafasındasınız arkadaşlar. Sizin elinizdeki Kaan uçağınız motoru yok. Amerika'dan mı bir yerden ödünç aldınız, uçurdunuz uçağı. Değil mi? Endonezya'ya mı, Hindistan'a mı, Pakistan'a mı bir yere kırk tane mi satmışız? E, motoru yok. Dışarıdan geliyor motor. Motor dışarıdan geliyor. Yani motorunu sen üretememişsin. O uçağı yapan mühendisler şunlar bunlar söylüyor bunu. Yaptın mı motoru? Ürettin mi? Yok. E daha bu uçağın üretilmesine on beş sene var. on beş sene. Neyin kafasını yaşıyoruz biz? Biz kimin, kime ne anlatıyoruz biz ya? Uçağın arkasına Dırtlar Vadisi müziği koyup TikTok'ta paylaşım yaptığın zaman savaşı kazanmıyorsun ha. Veya Hakan Fidan böyle yürüdüğünde, gözlüğünü çıkarttığında arkaya Kurtlar Vadisi operasyon müziği koyduğunda savaşı kazanmıyorsun. Böyle bir kafa yok. Böyle bir kafa yok. Bu sevdadan vazgeçin. TikTok'ta kahramanlık yapmaya benzemez bu olay. İçeridekilere yedirirsin. Tamam. İçeridekilere yedirirsin. Ama iş dışarıya geldiği zaman dışarıda bir dakika duracaksın işte. Elinde bir tek F on altılar var. Tamam. F on altılar eski nesil. Ne İsrail'in, ne Amerika'nın, ne de öbür diğer ülkelerin savaş uçaklarıyla mücadele edecek güçte değilsin. Hava savunması olarak kötüsün. S dört yüzümüz var. Nerede? Nerede S dört yüzümüz? Jelatindi duruyor. Çürüyor, çürüyor ya, çürüyor. Hatta bir ara bir yere verecektik onu, bir yere satacaktık. Putin izin vermedi. Öyle bir haber yapmıştık burada. Putin izin vermedi. Yani gelinen noktaya baktığında adamlar bizimle dalga geçiyor. Finalde sizinle oynayacağız. Yani finalde sizinle savaşacağız, haberiniz olsun Türkler diyorlar. Aptal bir gazetecinin aptal aptal açıklamaları. Detaylara girmeme gerek yok. Tabii bunun yanı sıra arkadaşlar dışarıdan böyle mesajlar veriliyor. üç dört gün önceki videomda e, gazeteci Sebahattin Önkibar'ın bir şeyinden bahsetmiştim. Türkiye'de iç karışıklık çıkarmak isteyen İsrail'in planı. Neydi? Halk zaten bölünmüş. Halkın içerisine nifak sokmak ve buradan hareketle iç karışıklığa sebep olmak. Efendim e, İran, Afgan, işte Fil, Afgan değil mi? Afganlı bilmem ne bilmem ne şey mültecilerini ülkelerine geri göndermiş, Mossad ajanlarıymış, İsrail'e çalışıyorlarmış falan filan. Eğer İran'da böyle Mossad ajanı Afganlar varsa Türkiye'de kaç tane vardır oğlum? Biz Türkiye'de Mossad ajanlarını zaten yakaladık lan. Yakaladık. Başörtülü, başı açık, sakallı, cübbeli, he, kel mel, gözlüklü bir sürü ajanımız vardı. Ne oldu? Mossad ajanları yakalandı haberini yaptık. Bir hafta veya iki hafta oldu mu? Serbest bırakıldı haberini yaptık. Hani bunlar Mossad ajanıydı demedik mi? Hatırlamıyor musunuz o muhabbeti? Unutmuşsunuzdur.
Bana sosyal medyada Instagram'dan falan gönderiyor takipçilerim de. Biz bu haberi yaptık. Yaptıktan bir ay sonra falan, bir ay sürmedi bile. Serbest kaldı. Nereye gitti bu Mossad ajanları? Haber yaparken bom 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 çok çok çok. Mossad ajanları yakalandı. Sokakta görseniz sıradan vatandaş zannedersiniz. İki hafta sonra sessiz sedasız serbest bıraktınız. Hani ajandı bunlar? Madem ajandı niye serbest bıraktınız? Şimdi bakıyorum abi. Şimdi öyle bir hale gelmiş ki ortam. Herkesin derdi seçim kazanmak. Herkesin derdi birbirinden oy almak. Yeni bir masa kurulmuş. Abdullah Öcalan şey olmuş, prenses olmuş. He, iyi niyet elçisi. Gelsin mecliste konuşsun diyen de M H P'nin, milliyetçilerin başı. Milliyetçiler çaresiz. Eli mahkum, sesleri çıkmıyor. E, gelinen noktada DEM Partili bir milletvekili dün mecliste Talat Paşa'ya katil demiş. İşte Ermenilere soykırım yapıldı falan filan. Buradan dalıyorlar. Niye dalıyorlar burada? Bayram değil, seyran değil. Yani ortada İsrail-İran savaşı varken DEM Partili bir milletvekilinin meclise gelip bu konuşmayı yapmasının sebebi ne? Amaç ne? Hı? Zaten AK Parti sesini çıkartamaz. Bize mahkum. Masayı kurduk. Bundan dolayı mı? C H P zaten susar. Kürtlerin oyunu almak için biz ne desek kabul etmek zorunda. Bundan dolayı mı? Hı? Zaten M H P'nin milliyetçilikle bir alakası kalmadı. Abdullah Öcalan'ı meclise çağırdılar. Abdullah Bahçeli oldu. Bundan dolayı mı? Ya da o İsrail'in planladığı içeride bir karışıklık çıkarma muhabbetinden dolayı mı? Neyden dolayı? Durduk yere sen niye Talat Paşa ile ilgili bir muhabbetten girersin, meclisi karıştırırsın da bu sosyal medyaya yansır. Millet birbirine giydirir. Talat Paşa kahramandır. Yok Mansur niye onun heykelini? Sana ne? Sana ne kardeşim? Mansur niye onun heykelini? Sana ne? Biz onun heykelinin dikilmesini istemiyoruz. E senin istemen ne mi oluyor bu? Allah aşkına. Birileri de DEM Parti'yi istemiyor. Ne olacak? Sizin milletvekili olarak meclise girmenizi istemiyor. Milletin parasını daha düne kadar o Devlet Bahçeli DEM Partilere para verene kadar, maaş verene kadar bunların maaşlarını Mehmetçik Vakfı'na verelim diyordu. Ne oldu? Bugün oya ihtiyaçları var diye kıymete mi bindiniz? Birileri de sizi istemiyor. Fırsatını bulsalar bir kaşık suda boğacaklar. Amaç ne? Masanın dağılacağını anladınız da Erdoğan eninde sonunda bu masayı dağıtacak. Bizi de tekrardan eskisi gibi terörist ilan edecek. E, e bir şey mi yapalım dediniz? Elimizde fırsat varken bütün içimizdekileri dökelim mi dediniz? Baba amaç ne? Dert ne yani? Nereden çıktı bu muhabbet?
Nereden çıktı? Ortada başka bir şey kalmıyor ki ortada yani konuştuğunda. Bakıyorsun ne? Nereden çıktı bu? Masanın dağılacağını anlayan DEM Partiler ne varsa döküyorlar taşlarını o zaman. Gitmişler ya İmamoğlu'nu ziyarete. İmamoğlu yetmiş gündür mü kaç gündür cezaevinde gidilmemiş ziyarete. Şimdi İmamoğlu'nu ziyarete gidiyoruz. Niye? Neden İmamoğlu'nu ziyarete gittiniz? İki gün önce videoya koydum, tepki gösteriyorlar. Elimizde mal var, bu mala kim iyi para verirse ona vereceğiz. Ha. Efendim önce bir Erdoğan'a gittik dinledik. Erdoğan üç lira verdi. Belki, belki İmamoğlu beş lira verirse Erdoğan da masayı dağıtacağı için biz İmamoğlu'na oy veririz. İmamoğlu'ndan beş lira alırız. Yani <laughs> burada Talat Paşa ile ilgili konuşulanlar, işte Ermeni soykırımı şu bu. C H P'nin sesini çıkarmaması oy kaybına sebep olur. Hı? M H P'nin sesini çıkarmaması zaten M H P bitti de yani şey olarak. M H P'lilerin de bir düşünmesine sebep olur. Bir bakmak lazım, bir değerlendirmek lazım. Ne oluyor, nereye gidiyoruz? A K P'nin zaten gıkı çıkmıyor. Erdoğan ne zaman masayı dağıtırsa o zaman başlarlar sallamaya. Her zaman olduğu gibi. Ne oldu da bir anda bu üç parti ittifak yaptı onu anlamadık. Mecliste bir bağıran İYİ Parti. İYİ Partili milletvekili yok efendim meclis kürsüsüne işte başkanın kürsüsüne vurmuş da bundan dolayı işte ceza almış da kınamışlar da. Çok değişik bir kafa yapısı var tabii. <laughs> Yani gerçekten senin meclisinde sana soykırımcısın diyor adamlar. Sen böyle izliyorsun ha. E tabii çok güzel bir dille anlattığı için onu kınayamayız. Çünkü çok güzel anlattı. Ha. Ama İYİ Partili ne yaptı? Meclis kürsüsüne yumruğu yapıştırdı. <laughs> Ondan dolayı onu kınamamız lazım. Yani, yani diğer taraftan da acaba diyorum kim bu milletvekiline çık bu konuşmayı yap dedi. Yani plansız programsız çıkıp konuşulacak bir olay değil bu. Tamam mı? Şu süreçte kimse buna cesaret edemez kolay kolay. Bu işin arkasında farklı bir muhabbet var. Bu Talat Paşa muhabbeti e, birilerinin bu olayı eğer bir hafta iki hafta sürüp devam ederse anlayın ki geri planda birileri bir şeylere imza atıyor. Geri planda bir şeyler al gülüm ver gülüm yapılıyor. Bazı anlaşmalar mı imzalanıyor diyelim artık ne diyelim bilmiyorum. Biz Talat Paşa ile uğraşırken işte arkada onlar al gülüm ver gülüm. Eğer bir iki hafta sürerse bu tartışma olay buraya gelir. Bunu düşünmek lazım.
Efendim
İran-İsrail savaşında neler oluyor, neler oluyor? İsrailliler kendi askerlerini, kendi polislerini sokakta görüyorlar. Bunlara tepki gösteriyorlar. Biz Milan dedik, gidin İran'ı bombalayın.
Biz mi lan dedik bu savaşı başlatana? Bu savaşın acısını biz çekiyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? İsrailli de olsa, ne kadar zengin de olursa olsun, sonuçta İsrail'in üst düzey zenginleri her zaman kaçar. Alt düzey zenginleri de ülkede kalır ve ölür. Herkes feryat ediyor. Gazze'de esir düşmüş, beter durumda olan İsrailli tabi askerler var. Bunların aileleri Netanyahu'ya tepki gösteriyorlardı geçen mahkemede mi bir yerde. İşte hakaretler makaretler havada uçuşuyor. Şimdi bu savaştan dolayı İran'a saldırıdan ve İran'ın gönderdiği bombalardan dolayı evleri mevleri yıkılanlar varmış. Ee, bunlar Netanyahu'nun oğlunun sığınağını bulmuşlar. Bu sığınağı basmışlar İsrailler. Netanyahu'nun oğlunu ortaya almış dövmüşler. Ele vurmuşlar ki var ya gavura vurur gibi vurmuşlar. Vurun lan, vurun lan, vurun lan, ağzını vurun. Kır tekme, tekmeleyin lan. Ulan yatırmışlar adamı, döşemişler enine uzununa, ayak, kaburga, dalak, böbrek. Biri bir yerde, öbürü öbür yerde. He, bunun korumaları, morumaları, biri böbreği tutmuş, biri kaburgayı tutmuş. Getirmişler, birleştirmeye çalışıyorlar.
المشهد الذي تشاهدونه أمامكم هو فعلا صادم بكل المقاييس. فوفقا لمصادر إسرائيلية فإن هذا الفيديو التقط من داخل أحد أكثر الملاجئ تحصينا في البلاد، وهو نفس الملجأ الذي قيل إن عائلة نتنياهو نقلت إليه عقب الهجوم الإيراني الأخير. اليوم الغضب الشعبي انفجر حتى داخل هذا الملجأ. عوائل القتلى الإسرائيليين الذين سقطوا خلال الأيام الماضية نتيجة القصف الإيراني تمكنوا وبطريقة لا تزال مجهولة من اقتحام الملجأ، ووقعت مواجهات عنيفة بين بعضهم وبين رجال الأمن. ويقال بحسب من نشروا المقطع إن نجل نتنياهو كان من بين المتواجدين وتعرض لهجوم مباشر من قبل بعض العوائل الغاضبة. ومع أن ملامحه غير واضحة في الفيديو حتى اللحظة، إلا أن المصادر تقول أنه تعرض للضرب وتم نقله إلى المستشفى بعد أن أغمى عليه. حادثة كهذه لم يشهدها تاريخ إسرائيل من قبل، والمشهد برمته يعكس حجم الغضب المتصاعد من داخل العمق الإسرائيلي ذاته.
وهذه الصور هي للملجأ من الخارج، حيث يظهر المستوطنون وهم يصورون الموقع الذي يقال إنه أكثر الملاجئ تحصينا في تل أبيب. الهيكل الخرساني والمواصفات الأمنية الظاهرة تعزز الروايات التي تقول إن هذا هو الملجأ الذي نقلت إليه عائلة نتنياهو بعد الهجوم الإيراني.
<laughs> Netanyahu'yu dövemiyoruz. <laughs> Bari oğlunu döve. Kan bağı var. İbn. <laughs> Allah Allah Allah. Tövbe tövbe. Euzubillahimineşşeytanirracim. Lan ortalığı gene karıştırdınız. Vallahi sizin yüzünüzden. Ben ne güzel ciddi ciddi haber anlatıyordum. Allah Allah ya. <laughs> Sonra yorumlara yazıyorsunuz ki dün Hıdır'ın canlı yayınına katıldım, oraya yazmışsınız. Ya fakire söyler misin Hıdır biraz ciddiye olsun. Arkadaşlar ben zaten, benim amacım bu zaten. Ben ciddi olamam ki. Ben gülen bir insanım. Ben şimdi şöyle düşünün, negatif haberi alıyorum, size komik bir şekilde <laughs> anlatıyorum. Yoksa negatif haberi sürekli okuya okuya la psikolojim bozulur. Zaten akıllı bir şey değilim. Tamamen tırlatırım anasını satayım. Benim amacım zaten gülmek, güldürmek ya. Netanyahu'yu dövememişler, oğlunu dövmüşler. <laughs> Sıkıntı yok. Sonuçta kan bağı var. Vur gitsin. <laughs> Allah aşkına. Netanyahu da sokağa çıkmış. He. Şeyin, İran'ın bombaladığı şeylerin, evlerin arasında <laughs> gezerken tam o sırada bir bina çöküyor. Netanyahu'nun su- sıfatı gördünüz mü sıfatı? İtin götüne dönmüş. O korku, <laughs> o, o tedirginlik. Ya şunu da anlamıyorum. Ulan oğlum, hazır Netanyahu sokakta. E niye bombalamıyorsunuz? Gönderin bir bomba, İş bitsin. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şunun bir kaçtığını görek. <laughs> Allah Allah. Yok. Bekliyorlar. Akşam olsun sığınağa girsinler bombalayak. Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbi. Netanyahu da diyor ki e, Haman, Hamaney miydi la bunların lider? He, Hamaney'di değil mi? <laughs> Hamaney'e suikast düzenleyeceğiz. Hamaney'i öldüreceğiz.
Ulan o da sizin adamınız. İnsan kendi adamını öldürür mü? Bulmuşlardır bunun birebir benzerini, tamam mı? <laughs> Koordinatları vermişlerdir İsrail'in eline. <laughs> Demişlerdir ki benim benzerim şu evde. Bu evi bombalayın. Orayı bombalarlar. Hamenei gider kaçar. İsrail'e mi kaçar artık, Amerika'ya mı, nereye kaçarsa. Bunlar kendi başlarına takılırlar. Ha, ne oldu? Hamaney'i öldürdük. İsrail rejimi, şey, İran rejimi çöktü. İran'a demokrasi getireceğiz. İnsan hakları, he, demokrasi. He, Irak'a getirdiniz demokrasi, değil mi? Tabii. Bu zamana kadar işgal ettiğiniz, girdiğiniz, darma duman ettiğiniz nereye demokrasi getirdiniz la? Ha? Demokrasiden anladığınız karıya kıza T C V Z. Adı ne? Demokrasi. Şimdi H P V aşısıyla ilgili arkadaşlar bir hafta önce bir haber yapmıştık. Belki üç dört video önce de olabilir. E, devlet iki bin yirmi altıdan itibaren H P V aşısını on beş yaş ve üzerinde bedava yapacak. Şimdi bu haberi duyunca direkt eczacı arkadaşı aradım. Dedim ki kardeşim böyle böyle bir durum var. Şu an H P V aşısının fiyatı nedir? O da dedi ki abi şu anda H P V aşısının tek dozunun fiyatı üç bin dokuz yüz doksan üç lira. Bu aşı üç doz olarak vuruluyor arkadaşlar. üç doz hemen ardı ardına yapılmıyor. İkinci doz ilkinden iki ay sonra, üçüncü doz da ikiden altı ay sonra yapılıyor. Ortalamada bir yılda bu aşını tamamen oluyorsunuz. Ama bu aşıyı e, yani ne derler ona? Vücudunda bu hastalığı bulunduranlarda işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum. Çocuklarda e, nasıl olacak, nasıl işleyecek onu da bilmiyorum. Onu detaylı bir şekilde doktorlar e, yorumlar, e, doğrusu neyse anlatır. Yani detaylara girmek istemiyorum aslında. İyi kötü biliyorum da gerek yok. Yüzeysel geçelim. Neyse. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Paraya sıkışmış bir devlet. Dışarıdan yatırım gelmiyor. üç kuruş para için Kurban Bayramı'nda yollara radar döşemiş. Yapay zeka, mapay zeka demiş. Millete cezayı kitlemiş. Bir yılda gelmesi gereken para dört ayda gelmiş. Şimdi bu devlet üç bin dokuz yüz T L'lik bu şeyi dört bin liralık diyelim. Aşıyı tek dozu dört bin lira bedava vuracak. İnanıyor musunuz? Hı? İnanıyor musunuz? Ortalamada toplamda da on bir bin işte dokuz yüz yetmiş dokuz lira. on bir bin, on bir bin, on iki bin lira de işte on iki bin lira. on iki bin lirayı bedava vuracak. Yani vatandaş başı on iki bin lira.
Yani mantıklı mı abi? Mantıklı değil. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil. Değil kardeşim, yani doğruları konuşalım yani. Mümkün değil. Allah Allah. Ha nasıl olur? İhale açar. İhale açar. Açtığı ihaleyi A K P'li yandaş birisi kazanır. O kazanan kişi H P V aşısını Türkiye'ye getirir. Veya Türkiye'de o aşının üretilmesine o kazanan kişinin şirketi şey yapmış olur. Ne olur? İhale usulüyle olduğu için AK Partili'nin birine cebine para gireceği için buna tamam derler. Bu millet için, bu milletin çoluğu çocuğu için A K P iktidarında ne zaman iyi bir şey yapılmış la? Ne zaman iyi bir şey yapılmış ki? Şimdi vay efendim H P V aşısı. Hadi diğer taraftan düşüneyim. Eğer gerçekten devlet bu aşıyı bedava vuracaksa o zaman ülkede H P V ile ilgili, AIDS ile ilgili bunun işte katman katman değişik değişik hastalıkları var. Bununla ilgili farklı farklı seviyelerdeyiz. Yani sıkıntı büyük. Bu sıkıntının önüne geçmemiz gerekiyor. Önüne geçmek için bunu bedava yapmamız gerekiyor. İnsanın aklına direkt bu geliyor. İnsanın aklına direkt bu geliyor yani. Ama uzmanlar açıklamıyor. Verilere bir bakmak lazım. Ülkemizdeki H P V durumu nedir? Ülkemizdeki AIDS durumu nedir? Buna bir bakmamız lazım. Direkt aklıma bu geldi yani. Eğer AK Parti iktidarında bir şey bedava veriliyorsa oturup bir düşüneceksin. Oturup bir düşüneceksin. Hele ki korona aşılarından sonra, yani şimdi belli bir bölüm aşı olmadı. Belli bir bölüm aşı olmadı. Şimdi bu aşı olmayanları da H P V diyerek aşılay, aşılayacaklarını düşünün. Aslında bunun H P V aşısı olup olmayacağının da bir garantisi var mı acaba? Nereden biliyoruz? Belki de hiç içinde H P V ile ilgili bir şey yok. Korona aşısı. <laughs> Yani nasıl güveneceğim kardeşim? Nasıl güveneceğim? Bu ülkede doktorlar ikiye bölünmüş lan. Korona döneminde hatırlayın. Bizi vatan haini ilan ettiniz oğlum siz. Aşı olmayın dedik. Aşı sıkıntılı dedik. Ben aşı olmayacağım dedim. Aşı problemli. Bak bu kadar doktor aşı olmuyor dedik. Yapmayın etmeyin dedik. Siz vatan hainisiniz. Siz insanların ölmesini istiyorsunuz. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Ondan sonra da çıktılar bu sanatçılar. Anaları babaları ölünce, beyne pıhtı atınca kalp krizi, malp krizi. Çok pişmanız. Çok pişmanız. Hep bu aşıdan oldu. Şundan oldu, bundan oldu. Ne oldu? Ne oldu? Bu kadar doktor haindi, bu kadar doktor teröristti. Dönüp aşı olun diyen doktorlara sesinizi çıkardınız mı? Tepki gösterdiniz mi? He? Tepki gösterdiniz mi?
Benim çalıştığım iş yerinden üç tane aynı mahallede oturan üç tane şoför arkadaşı. Üçü de aynı anda kalp krizi geçirdi. Sanki biri tuşa basıyor, aynı anda üçü kalp krizi geçiriyor. Mantıklı mı kardeşim? Sabah uyanıyorlar, hepsi ölmüş. Üçü de. Bunların üçü de evli insanlar. Yani mantıklı geliyor mu yani? Ben bu ülkede nasıl inanacağım bu aşının gerçekten H P V aşısı olup olmadığını? O da muamma. Yani hadi buyurun cenaze namazına. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Hem dini yönden inanç sıfırlandı, hem devlete olan güveni sıfırlıyorlar. Güvenemiyorsun. Güvenemiyorsun. Hep bir şüphedesin. Hep bir şüphe. Acaba, acaba. Kadın cezaevine girmiş. Bu candanlar mıydı, mandanlar mıydı? Onlardan bir tanesinin biri işte. Beni cezaevinde zehirlerler, öldürürler, yemeğime zehir katarlar diye korkudan yemek yememiş. Yemek yememe hastalığına kapılmış. Şimdi bir deri bir kemik. Afrika'daki çocuklar gibi. Hastanede pasta getirmişler. Pastayı kesmeye çalışıyor. Çileği alıyor, yiyemiyor bile. Durum o kadar vahim yani. Neyse.
Biz Muğla Milas'tan geliyoruz. Buraya geldik, bizi itiyorlar, küçümsüyorlar. Biz köylü diye eziyorlar. Köylünün yaşamaya hakkı yok mu? Biz de Atatürk çocukları değil miyiz? Biz de Müslüman kardeşlerimiz değil miyiz? Biz yaşamaya, temiz havaya almaya ihtiyacımız yok mu? Biz zeytinlerimizi vermeyeceğiz. Biz onu çocuk gibi büyüttük. Sırtımda zopalarla suladım ben zeytinleri. Ben torunlarıma veya geride kalan nesillere ne hediye edeceğim? Ben kö zeytin bırakmak istiyorum, kömür asla bırakmak istemiyorum.
Sağ ol.
Bizi böcek gibi ezdiler. Ben burada ben hastayım. Ben abi şey böyle titriyorum, böyle asabim var. Ben altmış sekiz yaşındayım.
Ağzına sağlık. Yüreğimiz sizinle.
Ama bizi eziyorlar, bizi küçümsüyorlar.
Birlikteyiz. Biliyorum.
Bu zorumuza gidiyor.
Biliyorum, biliyorum.
Biz toprağımızı, zeytinimizi vermek istemiyoruz.
Sağ olun.
Ölürüm, o toprağa gömülürüm.
Sağ olun.
Gene de vermem. Asla vermem. Bu kadar söyleyeceğim bu kadar.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.